Action.
Motor!
Haydi Rabbi.
Gir eseri. Beni bu şehir boğuyor. Bilmem bana ne oluyor. Çöken karanlığın içinde umutlarım tükeniyor. Yokum sanki bu şehirde. Şehir benim içimde. Bırakın tek başıma. Durun biraz Allah aşkına. Gürüldeyen gürültüsü oluyor ömür törpüsü. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de yar bana küstü. Sokaklar çıkmaza döndü. Seven gönlüm derde büründü. Bırakın Allah'ım, kim var ya, kim var ya?
Kim bu ya? Bütün klibi öldürdü ya.
Bir dakika dur ya. Efendim, ödemeli atıyor ya. Kimse bir ödemeli atıyor ya. Ya bu kulübün içine hepsi, bırak ya.
Ya şuna bak ya. Bırak ya. Devam, devam et ya.
Kapat şunu.
Neden adını?
Gürüldeyen gürültüsü oluyor ömür törpüsü.
Bir dakika.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de yar bana küstü. Sokaklar çıkmaza döndü. Seven gönlüm derde büründü. Bırakın tek başıma. Allah belanı versin. Kimsin, kimsin, kimsin?
Evet biraz. otuz yedi.
Ödemeli atıyor bir de ya.
Şimdi ya.
Aman geze geze de yüreğime dert oldu, kurban dert oldu, dert oldu.
Ahey, ahey, ahey.
Aman ağlaya ağlaya da ki gözüme kan doldu, kan doldu, kurban kan doldu, kan doldu. Aman ben seni sevdim de zalim anan önümüze ben doldu, ben doldu, kurban ben doldu, ben doldu. Aman gelsene, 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 gelsene gülüm gelsene, gelsene. Aman cenazem cami önlerinde kaldı da gelip götürsene.
Amanın aman. Allah belanı versin. Ağrı dağın eteğinde. Ya dur dur ya. Ne biçim adamsın sen ya. Seni bir arkadaş, bir dostum gibi sevdim. Sen oturmuş bana aşktan dem vuruyorsun. Ben de çok sevdim işte. Allah belanı versin.
Ya bir beni çektirmediniz ya.
Allah çıkart gidecek şimdi benden ya. Ne kimse bu. Sen konuşma orada.
Ben telefon nerede ya?
Efendim?
Benim telefon çalmıyor.
Yok canım, benimki çalıyor. Benimki çalıyor.
Ben telefon orada ya, ben de ben de ödemden bedava verse çekme hakkım var.
Dedim ya oğlum, geze geze de yüreğime dert oldu.
Onu söylüyordum işte.
Aman Allah.
Tamam baba, sen de haklısın. Sen de haklısın. İşte dünyanın hali, ne yapalım?
<laughs> Klibi kapatalım, ben de bedava bir dakika var, klip çekiyorum.